Seni sevmeye başladım ve çok seviyorum Netra, seni çok seviyorum. Sana karşı hissettiklerimi de kalbimden söküp atacağım. Şu andan itibaren benim yörüngemdesin Netra.
Bana neler oluyor böyle? Hiçbir şey anlamıyorum. Hayatım birkaç gün içinde baştan sona değişti.
Şimdi sürekli düşünüyorsundur. Bu soru işaretlerinden çok yakında kurtulacaksın. Netra, seni seviyorum. Bunu sana nasıl anlatabilirim hiç bilmiyorum. Senin için her şeyi yaparım. Sürekli yanında olmak istiyorum. Belki de sen kaderimde yoksundur. İşlediğim günahlar için cezalandırılmayı hak ediyorum. Normal bir hayat yaşayabileceğimi hiç sanmıyorum. Bundan sonra hiç göremeyeceğim. Seninle nasıl evleneyim? Benim gibi günahkarlar cezayı hak ediyor. Üzgünüm Netra. Benim temiz yürekli annem. Ne zaman benim etrafımda olsa varlığını hissedebiliyorum ve benim işlerimi gerçekten çok kolaylaştıracaksın.
Bay Deep ailemi aynı kendi ailesi gibi koruyor. Bana hislerini açıkladığı sırada içimde garip duygular hissetmeye başladım. Ne olduğunu bir türlü anlayamıyorum.
Ay, çok şükür uyandın. Yüce Tanrım, şükürler olsun. Binlerce şükür sana. Artık iyisin. Hadi konuş.
Netra? Netra nerede?
Netra mı? Hemen çağırıyorum. Ama önce doktoru çağıracağım ben. Doktor!
Bunlar benim fotoğraflarım.
Biliyorum. Bu fotoğrafları gördükten sonra oğlumun seni takip ettiğini anladım. Bunun için senden özür diliyorum. Ama Netra, bir anne olarak sana şunu söylemek isterim ki bu konuyu bir daha düşün lütfen. Oğlum çok çaresiz. Gözleri görmüyor. Kendini çok yalnız hissediyor. Oğlum seni çok seviyor Netra. Ona sadece ve sadece sen yardım edebilirsin. Onu eskisi gibi mutlu görmek istiyorum.
Günlerdir adamın biri beni takip ediyor ve fotoğraflarımı gizlice çekiyor ve benim haberim olmuyor.
Ne yapıyorsun anne? Çıldırdın mı? Bunu neden yaptın? Buna karışmamalıydın. Bana sakın dokunma.
Çok özür dilerim. Ama bu konuda Netra'yı bilgilendirmeliydim. Dün onu çok sevdiğini anladım. Söylediğinde buradaydım ben. Görmesen bile sevebilirsin, değil mi?
Büyük bir hata yaptın anne. Hemen git buradan. Sana buradan git diyorum.
Bir şeyler söylemeye çalıştı. Az önce uyandı.
Doktor.
Durumu gayet iyi.
Ah Tanrı'ya şükür. O iyi.
İş tamam. Komadan çıktı.
Netra nerede? Netra'yı ara hemen. Bak onu hemen araman lazım.
Tamam, onu arayacağım. Ama biraz dinlenmen gerek, tamam mı? Bir şeye ihtiyacın olursa bana söyle, ben hemen hallederim.
Sana Netra'yı ara diyorum.
Tamam, tamam, onu hemen arayacağım. Ha?
Gördüklerin için üzgünüm.
Neler oluyor? Beni gerçekten takip mi ettiniz?
Netra, biliyorum. Yaptığım şey çok saçmaydı. İtiraf ediyorum. Fabrikadaki o gün, mülakat için fabrikaya geldiğin zaman seni ilk kez görmüyordum Netra. Ama inan bana, bu kaderin bir oyunu. Eşim Aarohi'nin ölümünden sonra bu dünyada yapayalnız kaldım. Onunla ben de öldüm. Bir ay önce tamirhanenizin yakınından geçerken o gün ilk kez senin güzel sesini duydum. Köpek yavrusunu besliyordun. Çocuklar da teşekkür etti. Görmesen bile senin kokunu çok net alabiliyordum. Aarohi ile çok benziyorsunuz. O da hayvanları çok severdi. Hissettiğim her şey bana sürekli Aarohi'yi hatırlatıyordu. Görünüşünü bilmiyorum. Ama kalbim bana sürekli olarak o Aarohi dedi. Sonra bir gün doğum gününü yetim çocuklarla kutluyordun. O gün yaşadığın mutluluğu yetim çocuklarla paylaşıyordun. Aarohi de bunu yapardı. Mutluluğunu hep paylaşırdı. Bu yüzden senin yanına gelmeye çalıştım. Senin kokun, senin hislerin benim senin yanında olmam gerektiğini söylüyordu. Her zaman senden uzak kalmak istedim. Bugüne kadar çevremdeki herkes beni hep yalnız bıraktı. O gün fabrikada su tankının yanında bir ölüm kalım savaşı veriyordum. Biri beni öldürecekti. Kaderin oyununa bak ki peşinde olduğum o kişi beni takip etmiş. Yaptığın o şey hayatımı kurtardı. Korkup beni hemen bıraktılar. Çoğu insan körlüğümü istismar ediyor. Ve ben de bunları ayırt edemiyorum. Ama seninleyken kendimi güvende hissediyorum.
Kaderin bir oyunu bu. Mülakat için ofisime geldiğinde senden sürekli uzak durmak istedim. Bu yüzden de sana hep kötü davrandım. Ama söylediğim gibi Netra, bu kaderin...
Ne?
Dur.
Sancu kaçırıldı mı?
Ama o kötü dediğimiz adam var ya, oğlumuz Sancu'yu kurtardı. Senin yokluğunda bizimle hep ilgilendi.
O sadece kötü değil. Aynı zamanda sinsi ve düzenbaz biri. Çok tehlikeli çünkü ailemizin şu an bu durumda olmasının tek sorumlusu sadece o adam. Bana bak, komadaydım. Bu onun yüzünden. Bunun tek sorumlusu Deep'ti. O çok vicdansız bir adam. Bizimle oyunlar oynuyor. Bunlardan o sorumlu. Deep bizi mahvetmek istiyor. Netra'nın hayatı da tehlikede.
Ne? Bay Deep seni öldürmeye mi çalıştı?
Git ve Netra'yı ara.
Tamam, onu hemen arıyorum ama bu nasıl olabilir?
Belki seni göremiyorum. Ama seni hissedebiliyorum. Ne zaman yanımda olsan garip şeyler hissediyorum. Daha önce hiç böyle hissetmemiştim. Senin yanında olmak ve tekrar yaşamaya başlamak istiyorum. Evet biliyorum. Ben seni hak etmiyorum. Umarım kendine çok iyi bir eş bulursun. Göremiyorum. Ama yüreğim paramparça. Bastonum. Gidebilirsin. Sana defol git dedim. Beni yalnız bırakın.
Kesin olan bir şey var. Ben körüm ama gayet iyi bir oyuncuyum.
Netra telefonunu açmıyor.
Seni sevmeye başladım. Seni çok seviyorum. Seni göremiyorum. Ama seni hissedebiliyorum. Ve senin yanındayken hissettiğim şeyleri daha önce hiç hissetmedim Netra.
Bana neler oluyor? Niye buradayım? Söyledikleriyle aklımı karıştırdı. Ne zamandır beni takip ediyormuş. Gizlice fotoğraflarımı çekmiş. Ama yine de Bayan Tara ile evlenecek. Sürekli beni sevdiğini söylüyor. Yüce Tanrım, çok tuhaf ve kafası karışık biri. Bana iş verdi. Bana ve aileme çok yardım etti. Acaba beni gerçekten seviyor mu? Yoksa bir oyun mu bu? Çünkü onu anlayabilmek oldukça zor bir iş. Gözleri görmüyor. Karısını kaybetmiş. Ona gerçekten acıyorum. Acıdığım için mi onu düşünüyorum? Bana neler olduğunu anlayamıyorum. Onunla tanıştığım zamandan beri her şey ters gidiyor. Ne yapacağımı bilemez haldeyim. Ah, annem 10 defa aramış. Babamın yanındaydı. Yoksa babama. Ha, gitmeliyim.
Tam sevdiğim gibi, öyle değil mi canım? Benimkinden de al. Çünkü böylesini hiçbir yerde bulamazsın. Bana meydan okudun değil mi? Ne demiştim?
Ben her şeyi yapabilirim ama Netra ile senin evlenmene asla engel olamam. Çünkü benim buna gücüm yetmez. Böyle şeyler... Benim işim bitti artık. Çünkü bir süre sonra Netra'nın sözde yoğun bakımda yatan babası ona saldıranın sen olduğunu çok yakında polislere bütün ayrıntılarıyla anlatacak. Bu yüzden de Netra her şeyi öğrenmiş olacak ve hapse gireceksin.
Bak, Netra geldi. Gel kızım.
Baba! Baba! Ha, Tanrı'ya çok şükür. Sonunda kendine geldim baba. Söyle bakalım nasılsın babacığım? Acın var mı? Baba, neden hepiniz bu kadar sessizsiniz?
Ama anlamadığım bir şey var Deep. Olur da tutuklanırsan Netra ile nasıl evleneceksin? Merak etme. Ben buradayım. Ben her gün ziyaretine gelirim. Sana söz.
Ama sen de benimle evlenemeyeceksin ki.
Ama unuttuğum bir şey var. Ben Tara Raychand'ım. 22 Mart'ta Netra'nın sevgili babasının canını bağışlamayacağım, göreceksin deyip. Onu öldürmek için çok güzel bir plan yaptım deyip. Sen de serbest kalacaksın. Ve sonra da benimle evleneceksin. Sana dediğim her şeyi harfiyen yerine getirmem gerekecek çünkü başka hiçbir seçeneğin olmayacak. <laughs>
Harika. Yine şaşırtıcı bir plan Tara. İleriyi çok düşünüyorsun. Ama beni çok iyi dinle.
Au!
Ben hiçbir zaman hapse girmeyeceğim Tara. Ne şimdi ne de sonra.
Neden konuşmuyorsunuz ki?
Canım, Deep seni çok seviyor. Senin evlenmek istiyor.
En kısa sürede buradan çıkmalıyım. Deepraj Singh, tüm günahlarının bedelini ödeyeceksin. Sen günahkarın tekisin. O fotoğraftaki kızı hemen bulmam gerekiyor.
Bak kızım dinle. Bir babayı kızını onu seven koruyan biriyle evlenmesinden başka hiçbir şey mutlu edemez. Ben de seni mutlu görmek istiyorum. Tek isteğim bu. Bak çok şanslısın kızım. Böyle bir adam bulduğun için gerçekten çok şanslısın. Annenle biz bu konuda hemfikiriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.